Genç erişkinlerde çömelme, bacak bacak üstüne atma veya oturduğu yerden kalkma gibi günlük hareketlerde şiddetli kalça ağrısına yol açan femoroasetabular sıkışma sendromuna Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da ilk kez Gaziantep'te cerrahi çözüm getirildi. Gaziantep Şehir Hastanesi Ortopedi Kliniğinden operatör Doktor Ali Çınar tarafından bu hastalığa özel getirilen ekipmanlarla ve minimal kesiklerle gerçekleştirilen kalça artroskopisi bölge halkı için umut oldu. Gaziantep Şehir Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Başhekimi Profesör Doktor Ilgın Türkçüoğlu şu şekilde konuştu.
Hastamız kırk bir yaşında erkek hasta, iki yıldır ağrı kesici fizik tedavi gibi e, tedavilere cevap vermeyen bir kalça ağrısıyla e, ve günlük yaşamında kendini kısıtlayan bir ağrıyla bize başvurmuştu. Hekimlerimiz burada tanısını koydular. Femoroasetabular sıkışma sendromu tanısını koydular. Bu da artroskopik bir girişim gerektiren bir e, hastalık durumu. Dolayısıyla artroskopi uyguladılar ve e, başarıyla tamamladılar. Hastamız da bundan fayda gördü. Hastanemiz olarak altyapısal olarak cihaz donanımı anlamında e, birçok e, imkanımız var ve birçok kliniğimizde özellikle ameliyatlar, özellikle tedaviler, işlemler uygulanıyor. E, bu ameliyatta Gaziantep ve bölgemizde yapılan ilk ameliyattı.
Doğu ve Güneydoğu'da ilk defa gerçekleştirilen bir ameliyat olduğuna dikkat çeken operatör Doktor Ali Çınar şu şekilde konuştu.
Şimdi kalça sıkışma sendromu dediğimiz durum, kalça eklemindeki kemiklerin birbirine anormal temas etmesi. Buna bağlı olarak hastalarda çömelme, oturup kalkma şikayetleri, hareketleri sırasında kasık ve kalça bölgesinde şiddetli ağrı oluşuyor. Hastamız da bize yaklaşık iki yıldır kalça bölgesinde ağrı şikayetiyle bize başvurdu. Bu hastalıkta mekanik bir hastalık olduğu için şu an günümüzde en etkin tedavisi kalça artroskopisi ameliyatı. Bu ameliyatta kalça eklemi açılmadan kalça eklemine yarım santimlik birkaç kesiyle özel ekipmanlarla girilip bu kemik yapılar tıraşlanmakta. Daha sıklıkla Ankara, İstanbul büyük şehirlerimizde sayılı merkezde yapılmakta. Çünkü cerrahi teknik olarak zor bir ameliyat ve sadece bu ameliyat için özel üretilen bazı ekipmanlar gerekmekte ve bunlar her yerde temin edilemiyor maalesef. Biz şehir hastanemizde, Gaziantep Şehir Hastanesi'nde bu imkanlara eriştik. Öncelikle başhekimimize ve hastanemize bundan dolayı teşekkürlerimi iletirim. Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde kamu ve özelde yapılan bir ameliyat değil. Biz hastanemizde bunu başarıyla tamamladık. İnşallah Antep içinde ve bölge illerde hasta kabulümüze devam edeceğiz.
Ameliyatından önce büyük zorluk çektiğini belirten Eyüp Yozbatıran yaşadıklarını şu şekilde anlattı.
Ben yaklaşık iki yıldır bu kalçamdaki, kaslarımdaki rahatsızlıkla mücadele ediyordum. Yani burada Abdülkadir Yüksel yirmi beş Aralık bir iki seferde özel bir hastaneye giderek tedavi şey yaptık, uygulamaya çalıştık. Fakat fizik tedavi, ilaç tedavisi E, bunlardan bir sonuç alamadık açıkçası. E, mesela tedavi bittikten sonra, fizik tedavi, ilaç tedavi bittikten sonra e, bir sonrakinde daha şiddetli ağrılarım, kısıtlamalar olmaya başladı. Ee, en son dedik işte bir şehir hastanesini bir deneyelim, bir de oraya gidelim dedik. Burada Ali Hoca'yla e, denk geldik. Sağ olsun ilgilendi, M R'dı, bir takım tetkiklerden sonra ameliyat olmaya karar verdi. Zorlu, sıkıntılı bir süreç olduğunu, e, yani öyle basit bir ameliyat olmadığından bahsetti ve bu bölgede de bu ameliyatın olmadığını, İstanbul'da, Bursa'da ve Ankara'da e, olduğunu söyledi. Ve şu an burada kendisi yaptı. Çok şükür şu an kendimi çok iyi hissediyorum.
Kamu ve özel hastanelerde daha önce yapılmayan bu ameliyat sayesinde hastalar ileri merkezlere gitmek zorunda kalmadan modern tedaviye ulaşma imkanı buldu.